Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bugünkü videomuzda ORTAÖĞRETİM K P S S'ye kimler girebilir? Kimler giremez? ORTAÖĞRETİM K P S S puanı kaç yıl geçerli? K P S S ORTAÖĞRETİM nedir? Onlardan bahsedeceğim. Ve daha önemlisi K P S S ORTAÖĞRETİM başvurusu nereden nasıl yapılır? Sınava başvuru yapabilmek için H E S kodu nasıl alınır? Onları görüntülü anlatacağım. Bu sınava lise mezunları, on birinci sınıflar, on ikinci sınıflar, ön lisans birinci ve ikinci sınıflar, lisans birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıflar girebilir. Önemli bir ayrıntı, eğer lisans mezunu ya da ön lisans mezunu iseniz ORTAÖĞRETİM K P S S'ye giremezsiniz, başvuru yapamazsınız. Kısaca sınavdan bahsedelim. yüz yirmi sorudan oluşmakta ve sınav süremiz yüz otuz dakikadır. Sınav tek oturumda gerçekleşmektedir ve iki testimiz vardır. Genel yetenek altmış soru, genel kültür altmış sorudur. Genel yetenek testi Türkçe otuz, matematik otuz olmak üzere altmış soru. Genel kültür testi tarih yirmi yedi, coğrafya on sekiz, vatandaşlık bilgisi dokuz ve güncel bilgiler altı olmak üzere yine altmış sorudan oluşmaktadır. Bu sınav iki yılda bir yapılmaktadır. Çift yıllarda yapılır. iki bin yirmi, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi dört gibi. Bu nedenle de puanınız iki yıl geçerlidir. Bir sonraki ORTAÖĞRETİM K P S S sonuçları açıklanana kadar sizin bu puanınız geçerlidir ve bu iki yıl boyunca yapılan tüm atamalarda bu puanınızı kullanabilirsiniz. Geçelim görüntülü anlatım kısmına. Google'a Ö S Y M aday işlemleri sistemi yazıyoruz. Ö S Y M aday işlemleri sitesine tıklıyoruz. Daha sonrasında buradan isterseniz E-Devletiniz ile giriş yapabilirsiniz. İsterseniz de sisteme giriş diyerek T C kimlik numaranız ve Ö S Y M şifreniz ile giriş yapabilirsiniz. Daha önce şifresi olmayanlar, ilk kez şifre alacak adaylar ise Ö S Y M sınav merkezlerine ya da sınav koordinatörlüklerine T C kimlikleri ile giderek sınav başvurusu yapıp şifre alabilirler. Sınava başvuru yapmadan önce Ö S Y M'nin yeni getirdiği her sınav başvurusunda zorunlu olan H E S kodunu tanımlamanız gerekiyor. Sol menüden H E S kodu bilgilerime tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi eğer orada H E S kodu listesinde H E S kodu varsa, geçerli bir H E S kodu varsa yeni H E S kodu almanıza gerek yok. Eğer yoksa isterseniz E-Devlet'ten, isterseniz Hayat Eve Sığar uygulamasından, isterseniz de S M S yoluyla H E S kodunu alabilirsiniz. Biz burada E-Devlet'ten H E S kodu nasıl alınır onu görüntülü anlatacağız. Google'a E-Devlet yazıyoruz ve resmi siteye tıklıyoruz. E-Devlet şifremiz ve T C'miz ile sisteme giriş yapıyoruz. Daha sonrasında arama kısmına H E S yazıyoruz. H E S kodu üretme ve listelemeye tıklıyoruz. Uyarıları okuduktan sonra sağ üstte yeni H E S koduya tıklıyoruz. Sonrasında burada kimin için aldığımızı yazıyor. Kendi adıma deyip devam et diyoruz. Daha sonrasında isterseniz süreli deyip buradan herhangi bir tarih belirleyebilirsiniz. İsterseniz de süresiz alabilirsiniz. Ben burada süresiz alıyorum. Açıklama kısmına herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Devam et diyerek H E S kodunuzu alabilirsiniz. Buradaki H E S kodunu kopyalıyoruz. Gördüğünüz gibi geçerlilik süresi de yazıyor. ÖSYM'deki aday işlemleri kısmındaki H E S kodu boşluğuna kopyalıyoruz. Daha sonrasında yeni kayıt diyerek kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi aşağıda H E S kodu listesinde hemen yerini aldı. Artık sınava başvuru yapabiliriz. Sol menüdeki başvuru sürecindekiler kısmından iki bin yirmi K P S S Ortaöğretim'e tıklıyoruz. Kimlik bilgilerimiz geliyor. Bize aitse devam et diyoruz. Adres ve iletişim bilgileri yine bize aitse devam et diyoruz. Eğitim bilgilerimiz yine bize aitse devam et diyoruz. Sınava ilişkin bilgiler kısmında iki tane sınav merkezi seçmemiz gerekiyor. Bu iki sınav merkezini adresimize paralel seçmemiz gerekiyor. Mesela bizim adresimiz Antalya olduğu için Antalya ve Antalya yakınındaki illeri seçebiliriz ve bu iki sınav merkezi birbirinden farklı olmak zorunda. Ona göre seçiminizi yapın. Burada öğrencilerin de çok sık sormuş olduğu bir soruya değinelim. Hocam istediğim yerde sınava girebilir miyim? Evet arkadaşlar, istediğiniz yerde sınava girebilirsiniz. Ana sayfa kısmında sol menüde adres ve iletişim bilgilerim var. Ona giriyorsunuz. Adres ve iletişim bilgilerimi güncelle diyorsunuz. Burada sınava girmek istediğiniz yere göre adresinizi değiştirebilirsiniz. Mesela biz Ankara'da sınava girmek istiyoruz. Buradan Ankara'yı seçiyoruz. Daha sonrasında yine bir ilçe seçiyoruz. Yukarıya Ankara ile ilgili bir adres giriyoruz. Girdikten sonra hemen kaydediyoruz ve daha sonrasında Ankara ve çevresindeki illeri seçerek sınav merkezimizi rahatlıkla istediğimiz yere göre ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bir kamu kurum ve kuruluşunda çalışma durumu var. Bunu da kendimize uygun şekilde cevaplıyoruz. Çok önemli bir soru değil, onu da söyleyelim. Daha sonrasında kılavuz koşullarını okudum, kabul ediyorum diyerek devam et diyoruz. Sonraki adım şehit gazi yakınlık. Bunu varsa sol menüden doldurabilirsiniz. Sonraki adım oturum seçimi. Oturum seçiminde orta öğretim zaten seçili, devam et diyoruz. Son olarak sağlık engel durumu, bunu varsa belirtebilirsiniz. Son olarak devam et dedikten sonra karşımıza önemli uyarılar kısmı geliyor. Bunu dikkatli bir şekilde okuduktan sonra başvuru, kontrol ve ön izlemeye tıklıyoruz. Karşımıza orta öğretim sınavı ile ilgili tüm bilgilerimiz geliyor. Bunu da tekrar gözden geçirdikten sonra onayla diyerek K P S S ortaöğretim başvurumuzu tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz.
Rehber Hocam YouTube kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.